Selamünaleyküm abiler. Hayırlı günleriniz olsun. Sivas Şarkışla Hayvan Pazarı'ndan yine beraberiz abi inşallah. Herkese iyi seyirler dilerim abiler. Ufak ufak başlayalım şöyle. Havanın ayazı biraz kırılsın abiler şöyle. Hava acayip soğuk.
Şu karı kimin lan?
65 lira. 67 lira. Fiyatlar değişiyor.
Çek çek peki pazar rezil rezil.
Reisim ila ne istiyorsun?
La 80 diyor alan da yok satan da yok.
80 diyorum. Gebe mi abi?
Yok kısır.
Kısır he mi abi? Pazarın tadı yok he mi? Hayırlı günler. Hayırlı işler.
Gel gel, bu benim adam değil mi?
Reis sana ne istiyorsun?
Aldık aldık başkan bunu.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Ne oldu abim?
77 lira oldu.
77 lira olmuş abilerim. Şöyle bir çekeyim reis. Erkek. Hayırlı olsun.
Aynı o şekilde bunu da yapalım.
Bir şey anlamıyor da olur.
Ya bu dana kötü değil ya. Ufak. Ufak değil ha. Bu dananın da arkası öyle iyice. Dananın bir şeyi yok ya.
Yürü yürü Abdullah abi.
Sade renginin şeyi var.
Abi kolay gelsin.
İşin rast gelsin. İşin rast gelsin. Hayırlı işlerimiz olsun. Teşekkür ettim. Aa şu balakları sorayım abime. Balak soranlar var. Abim balaklara ne istiyorsun?
85 diyor.
Çiftine değil mi abi? Erkek abiler. Teşekkür ederim abi. Çifti 80 liraydı. Hayırlı işlerin olsun abim. Abi ne istiyorsun?
75 lira.
75. Bu inamımız da 75 lira abiler.
Dayı bizi bir çekmedin mi dayı?
Çekerim abim, ne demek çekmem. Pazar nasıl abilerim?
Doğrular bezi çekiyor.
Pazar nasıl pazar? Canlılık var mı? Hareket nasıl?
Pazar bugün bitik abi. Bitik.
Pek canlılık yok. Niyeyse ete zam gelince canlı oluyordu.
Abi bizi de çek Erzurum'dan geldik de.
Şu anda canlılık yok. Doğru mu kardeşim?
Mal para ediyor mu? Nasıl?
Mal para ediyor, güzel para ediyor da bugün canlı değil kardeşim.
Fiyatlar. Ha, bugün canlılık yok. Teşekkür ederim. Memleketlere.
Yozgat Sarıkaya.
Yozgat.
Sarıkayalı.
Hayırlı işleriniz olsun. Teşekkür ettim. İşiniz rast gelsin. Eyvallah. Faruk Alıcı.
Tamam kardeşim.
Eyvallah reis. İşin rast gelsin. Bir de pazarlık çekeyim. Reis gel bir de pazarlık çekeyim. Nereye? Hayırlı işler ağalar. Abi bunlara ne istiyorsun reis?
65'er.
65'er.
Kurbanlık diyor.
Kurbanlık abiler 65 lira istiyor abim. Hepsi düve abiler. Hayırlı işlerin olsun, hayırlı işler. Reisim. Eyvallah, işin rast gelsin baba. Teşekkür ettim, sağ olasın. Abi bu danaların fiyatı ne abim?
Bunlar 66'şer diyorum abi.
Abi bunlar 66'şer diyor. Şöyle gösterelim abiler. Erkek. İkisi de 66 lira diyor. Şu erkek grubunu da çekeyim abi. Şöyle.
Karmelet mi?
Abi bunların fiyatı ne istiyorum?
Buraya kaç alacaksın? 70.
Bunlar 85'er istiyorum bunlar benim.
Şunlar senin 85 lira abi?
3 tane evet.
Kurban olur mu dayı canım?
Yok olmuyor.
Olmuyor hem abim. Hayırlı işlerin olsun abim.
Güle güle.
Eyvallah, sağ olasın.
Yok kurbanlık ihtiyacım var.
50'şer buçuğa alındı diyor abim.
Hemen ahıra tak abi. 100 lira da baba. Hem sürüyor hem diyemem diyor. Ya işte.
Maşallah kalite abiler. Çok. Hemen onların fiyatını soralım abiler. Sonra kızıyorlar. Boş boş geziyorsun diye. Halbuki önüme geleni soruyorum. Pazarlık var, onu da çekeyim.
İki de iki de üçünü de al abi. 4, 7. Şu 8. Aa şu 8. Aa şu da 9 olsun. Daha bir şey yok.
Reis hayırlı olsun.
Hayır onun ağzı bozuk. Kurban olayım. Ekmeği tutma. O biraz olmaz diye korkuyorum ya. Ben baktım hepsine abi. Balıklarım seçiyorlar böyle.
Kaç oldu reis?
Abi bunlar 110'ar oldu. 110'ar.
110 lira olmuş he mi? Hayırlı olsun. Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Ne diyorsun? Aklın ağzı bozuk.
110 lira olmuş abilerim.
Ahmet abi de çek abi.
Geliyorum abi, geliyorum. Herkesi çekiyorum. Burada dişiymiş abilerim. Bunları da soralım hemen. Kusura bakmayın, sesim belki biraz şey olur. Maske var yüzümde. Soğuk hava. Reisim bunlara ne istiyorsun?
Nelere baba?
Aa şu danalara.
Bunlara mı?
Evet abi.
Onlara 68'er istiyor.
68 lira istiyor abi canım.
Kurban olurlar ha.
Kurban olurlar.
Gel bunları da çek.
Teşekkür ederim abim.
Bunları da çek. Arada beni de çek bak.
Tamam abim, çekeyim.
Bak gördün mü devleri?
Maşallah.
Bunlara da 115'er istiyorum bak.
115'er.
Mal bizde ucuz de.
Teşekkür ederim abi. Pazar nasıl?
Çıkın çıkın gelin de.
<laughs> Çıkın çıkın gelin aynen.
Bir halt yok pazarda.
İşin rast gelsin abim. Sağ olasın. Teşekkür ettim. Pazar diyor. <laughs> Evet abilerim. Bir pazarlığa denk geleyim. Faruk mal mı satıyorsun? Faruk mal mı satıyorsun?
Ee?
Hani?
Ben bir diyeyim bak. Kaç tane, kaça
5,
Maşallah.
Videoyu niye paylaşmadın ya?
Maşallah. Paylaştım reis.
Allah Allah.
He.
Ne senin kanalın adı?
YouTube'a baktın mı?
Bak.
Faruk Alıcı'ya bak görürsün.
Faruk Alıcı mı?
He. Hepsini paylaştım. Buna ne istiyor bizim oğlan?
68 istiyorum abi.
78. 68. 68 lira istiyor ağam buna. Erkek. Hayırlı işlerin olsun reisim. Teşekkür ettim. Maşallah maşallah.
Yok görünür ya 20 de.
Akraban bu gebe mi?
Yok.
Boş.
Boş.
Yandaki ne mi senin?
O gebe. O 8 aylık gebe.
Buna ne istiyorsun reisim?
O 140 istiyor ona.
140 lira gebe. Boş olanı kaç lira değilsin?
140 da gebe boş olanı.
Boş olan maşallah. Maşallah abi. Hayvan kaliteli abi. Baba yiğit hayvan. Bu gebeymiş abiler.
Buyur abi.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Evet abilerim. Şaroleleri bir çekeyim abi.
Abi bunlar oradan aşağı, bunların boynuzu yok. Kurban olun, boynuz olsa bunlar da olur. Abi bundan daha hakikisini göster bana pazarda. Abi bunlar, kardeş onlarla bunların ne farkı var? Kurban oldum lan. Şu boynuzlu tosunlarla. Ya götürsün, güle güle götürsün abi. Ne farkı var ondan bunun? Bana gösterin. Şundan bunu ne? Vallahi bu danalar ondan iyi. Çekin yanına. Çekek yanına abi. Alınca çek bu dana vallahi o binenden iri.
<laughs>
Vallahi Allah. Çek yanına kurban oldum. Ama Halep orta sarsın demiş. Adam demiş Halep'te karşına atar.
Yo yo alışma abi. Tek gider. Bir dakika abi. Tamam.
Abi ineklere ne istiyorsun? 110 lira. Çiftine değil mi abi? Çifti 110 lira abilerim.
Gel kaliteleri çek, gel gel.
Hayırlı işler. Kaliteleri çekelim. Hemen bakalım kalitelere reis. Güzelleri çekelim.
Erkek buzağı, ikinci buzağı 26-27 kilo süt var. Hayvanımızın ikinci buzağısı. Fiyat 165 bin.
165 bin. Evet.
Bu ineğimizde üçüncü buzağı Norveç kırmızısı 30 kilo süte muhayyer.
30 kilo süte muhayyer.
Bunun da fiyatı aynı arkadaşlar. Bunun da dişi buzağısı var.
Maşallah. Abiler kaliteli.
Norveç süt ırkı abi.
Norveç değil mi abi?
Evet abi.
İşin rast gelsin baba. Teşekkür ettim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun. Devam. Kaliteleri çektik he. Harbiden bir pazarlık çekebilecek mi? Uğraşıyoruz. Evet gençler.
Gel dayı kaliteyi çek.
Bu erkeğe ne istiyorsunuz?
125 abi.
125 lira. Maşallah maşallah. 125 lira abiler. Hayırlı işlerin olsun. Teşekkür ederim. Maşallah maşallah. Harbiden kaliteli mallar abiler.
Ne istiyor? Sorsana lan. 190. Sen 190. Para yok, para yok. Beş alamam. Sen de param olmaz. Kime ayak yapıyorsun? Ha şimdi 100 lira malını Allah versin. Yok yok. Hadi bak bak.
Abi.
Bana arkası nasıldır abi? Düşmanı. 220 dedim yok. 210 olsun.
Üçüne 210 isteniyor abi.
Yok yok düz olsun.
Vallahi alıyorum. O zaman 5'ini al abi. Almasam niye geleceğim buraya? Ben sana tanıdığımdan Allah şey yapmadım ya. Dolan bak bak.
Bir dur atalım.
Dolan ondan sonra benim yanıma gel ya.
Abi oldu mu 190 bin?
Abi olmuyor öyle. Çıkmıyor.
190 bine para hesaplasın.
Çıkmıyor abi kurban olurum. İstem abi doğru gel bana bak.
190 bin lira. 190 bin olmadı abi.
Ha doğru gel abi.
Duran dayımı da çek.
3'ten alıyor ya.
Doğru gel, doğru gel adama, dost doğru gel.
Duran Naim pazarın en tüccar adamı.
Siyah danayı niye getiremedin deli mi?
Helal olsun, helal olsun.
Bay bay.
Hayırlı işler.
O bay bay ya. Ve ne gırtana onlar ne?
Bunlar da erkeğmiş abim. Bunların fiyatı ne reisim?
85'e baba.
85'er abim. Hayırlı işlerin olsun. İşin rast gelsin baba. 85'er bunlar da abiler. Hepsi erkek. Abim bunların fiyatı neymiş reisim?
Bunlar 62'şer lira.
62'şer istiyor abiciğim. İkisi de dişi abiler. Teşekkür ederim reisim. Eyvallah. 62'şer. Şurayı da çekeyim. Burada erkek. Evet, bunların sahibini bulduğumuzda fiyatlarını soracağız. Telefonla görüşüyor abim. Hemen soralım ona da. Hepsi erkek abiler. Reisim. Ağam bunlara ne istiyorsun?
Bunlara 110 lira diyor abi.
110 lira. Teşekkür ederim abim. Evet, bunlar da 110 lira abiler. Hepsi erkek. Hava soğuk. Ellerimiz üşüdü. <laughs> Hayırlısı bakalım. Pazarlığı var. İkisi erkek abiler.
Hangi danayı bu?
Reisim bunlara ne istiyorsun?
Bunlara 195'tik abi.
195 demiş abim. Şöyle bir çekeyim abi.
10 numara 10 yıldız danalar.
Vallahi danalar kaliteli abi. Harbiden şahaneler. Hayırlı işler, hayırlı işler. Eyvallah.
Abi canım bunlara ne istiyorsun?
Bunlara 110'ar diyor dayı.
110'ar diyorsun abim. Hepsi erkek abiler. 110'ar lira istiyor abiciğim. Hayırlı işler ağam. İşin rast gelsin. Evet pazarın gülü bir el salla.
Oo babanın koçları.
Hayırlı işlerin olsun.
Nasıl pazarı nasıl görüyorsun Faruk Bey?
Vallahi şu an iyi gibi görünüyor. Ama iyi değil diyorlar. <laughs> Almalı almalı.
Onlar düve dayı. Bu taraf düve, o taraf erkek.
Evet. Şura düve abim. Bunlar kurban olur mu reis?
Olur abi.
Kurbana olur abilerim bu düveler. Bu tarafta erkekmiş. Düvelerimizin fiyatı ne abi canım?
Bunlara 73'er diyor abi.
73'er diyoruz.
Kurban da olur.
Kurban da oluyor. Erkeklerimize ne diyoruz abim?
Onlar benim değil abi. Erkekler şu arkadaşım.
He, sizin değil abi.
Evet abi.
Hayırlı işlerin olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Reis bu ina tosun mu bu? Ne istiyorsun abim buna?
98 lira abi.
98 lira. 98 lira istiyor genç abim. Çok güzel. Hayırlı işlerin olsun. 200 liraya gitmiş o 3 tane dana. Demin ki gösterdiğim 3 tane 200 liraya gitmiş abi. Hayırlı olsun abi. Demek ki 3 tane almışsın.
Evet abi aldık.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ettim. Sağ olasın.
Bu TikTok işi.
He. Almışsınız. Hayırlı olsun o 3 tane.
Yaranın başını yiyin.
Bugün pazar biraz durgun gibime geldi. Bakalım abiler, devam. Şöyle çekelim.
Alo. Gözlüklü mü?
Hayırlı işler erkeğim. Abi canım buna ne istiyorsun?
105 lira diyor.
105 lira. Erkek abilerim kurban oluyormuş. Abim 105 lira istiyor. Teşekkür ederim. Hayırlı işler abim. İşin rast gelsin abi. Sağ olasın.
Bunlar ufak.
105 lira. Abi bu danalara ne istiyorsun fiyat?
Hangisi?
Ha bu üçüne reis.
30 lira.
Yok reis o kadar değil.
O kadar lira.
30 lira mı?
He.
Hemen abi hemen. Reis danaya ne istiyorsun?
Buna değerse 60 lira diyorum abi.
60 lira. Dişi dana. 60 lira diyor. 60 lira istiyor. Çekeyim abi çekeyim. Ha şu danaları da çekeyim dişileri. Reis bunlara ne istiyorsun?
Bunlara mı abi?
Evet abim.
45'er diyor abi.
45'er hemen. Hayırlı işlerim olsun. Teşekkür ederim.
Adamı bir tane ucuz gel gel.
Evet bir pazarlık çekeyim gel.
Gel gel. Pazar olsun canım. Sağ olasın. Al ikisini de güzel mallar. Kurban. Dev gibi düveler arkadaş. Bunlar dana ya.
155 diyor ikisine abi. Bu pazarlık abim gönülsüz kaldı. 155 istiyor ikisine. Şu inekleri çekeyim. Reis bu ineklere ne istiyorsun? Aha bunları.
125.
Hepsi 125 lira mı? 125 lira istiyor. Aha şöyle de genç abimi de çekeyim. Aydın abi hayırlı olsun. Kaç oldu?
Gel. Gel.
Kaç oldu şimdi? 6 7 mi? 6 mı? O bakar, o bakar. Al oğlum, öte yanına çek. Buraları çek.
İnekler 125 lira. 125 lira inekler.
95'in yüzü orada adam. Sen şimdi bu adamı al adam.
Bu haftalık da bu kadar abilerim. Haftaya görüşmek üzere inşallah. Herkesin işleri hayırlı olsun inşallah. Hayırlı işler.